Dur! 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 Sakın deneme.
Merhaba evlat.
Ben senin evladın falan değilim. Senin gibi bir hainin evladı olacağıma şu silahı kafama dayayıp sıkarım daha iyi.
Peki. Öyle olsun Ali. Ee, şimdi ne olacak peki?
Her hikayenin, her maceranın sonunda olan olacak. Kötüler kaybedecek, iyiler kazanacak.
Sana bir teklifim var Ali.
İlgilenmiyorum.
Ben olsam yine de dinlerdim bu teklifi.
Sen ben olamazsın. Ben de hiçbir zaman senin gibi yılan olamam. O yüzden bunu düşünmeyelim istersen.
Bak Ali. Beni bırak gideyim yoluma. Bunun karşılığında da biz seni rahat bırakalım.
Bu teklifi hiç sevmedim.
Ya da sen yeniden bize katıl.
Eskisi gibi bize hizmet edebilirsin. Polis olman bizim için sorun değil. Sana, eşine ve yeni doğacak çocuğuna çok sağlam bir gelecek sağlayabiliriz.
Sonra da benimle işiniz bittiğinde beni yüzüstü bırakıp ortadan kaldırmaya çalışırsınız. Değil mi?
O zaman şartlar onu gerektirmişti Ali. Ama şimdi şartlar farklı.
Farkındayım. Şartların ne kadar değiştiğinin çok farkındayım. O zaman siz güçlüydünüz, şimdi ben güçlüyüm. O zaman siz beni bitirmeye çalışıyordunuz, şimdi ben sizi.
Ali bak. Eğer şimdi sen beni öldürürsen bizimkiler bunu senin yanına bırakmazlar. Hayatın boyunca böyle bir tehdit altında yaşamak istediğinden emin misin?
Beni tehdit mi ediyorsun?
Hayır. Tehdit etmiyorum. Sadece uyarıyorum. Hadi. İnat etme. Yeniden katıl aramıza. Bundan sonra her şey çok güzel olacak. Sana söz veriyorum.
Biliyor musun? Şu ana kadar sarf ettiğin onca söz arasında tek doğru olan buydu. Ben de senin gibi düşünüyorum. Bundan sonra her şey çok güzel olacak. Çünkü bundan sonra bu dünyada senin gibi bir yılan yaşıyor olmayacak.
Seni İyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak, beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu, hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Fark var. Fark var. Fark var. İyice havaya gir, havaya gir iyice. Ben yorulmam, kondisyonum tapta D J. Sahnede büyülerim tam bir buçuk saat. Seyirciyle birleşir bir bütün oluruz o an. Gözünü kapat ve dinle bence en azından. Yüzde yüz gerçek ve canlı, çok da rahatız burada. Gönlünü sen hoş tut, olacaksın hoşnut. Boşluklar dolar yavrum, biz boşuna mı koştuk?